Hocam ben de erken boşalma, eşimle boşanma aşamasına geldik. Erken boşanmadan dolayı eşimle boşanma aşamasına geldik. Depresyon ilaçları kullandıktan sonra bu sorunu yaşamaya başladım. Ne yapmalıyım? Ne önerirsiniz? Makatri, Makador, Makador. Makador çoban çökerten. Kullanırsanız set. Set kullanırsanız hızlı iyileşirsiniz. Maka seti, Makador seti, Makador. Evet, gördüğünüz gibi boynuzlu bir öküz, camış, manda, boğa, Makador. Boğa resmi var üzerinde. Erkekler için özel testosteron seviyesini artırır. Erken boşanmayı önler, libidoyu artırır vesaire vesaire. Maka, azgın teke otu, çakşır kökü, damyana vesaire vesaire içerir. Mükemmel bir ürün. <clears throat> Özel bir formülasyon. Antidepresan kullanan herkes zamanla apla olur. Erkekler için. Erkeklik hormonunu bitirir. Depresyon ilaçları. Antidepresanlar. Adamın biri buraya geldi, ağlıyor. Ben ailemi çok seviyorum, çocuklarımı çok seviyorum. Ailem beni istemiyor. Niye istemiyor? Kız kardeşimden farkın yok dedi. Niye? Kız kardeşim hormonlarım bitti diyor. Niye bitti hormonların? İlaç kullandım. Ne için kullandın? Ne ilacı kullandın? Antidepresan. Niçin kullandın? İflas ettim. Bunalıma girdim. Doktoruna git. Doktora gittim. Ne dedi? Bana mı sordun dedi. Bu da cevap değil. Sen orada doktorsan, burada vatandaşa yardımcı olmaya çalıştın. Bana ne diyemezsin. Bana neyse senin orada işin ne? Sorun yok, hallederiz dedim. Çoban çökerten seti artı sarı kantaron antidepresan artı Ormus Gold beyinde tadilat, tamirat yapar, beyni temizler. Evet. Düzenli kullanıyorsun set. Bir şeyin kalmaz dedik. Düzenli kullandı. Yavaş yavaş. Hiçbir sorun kalmadı. Evet. Antidepresan kullanan eninde sonunda hormonları biter. O nedenle uzak durmak lazım.